İstanbul Sultangazi'de bir ayakkabı imalathanesinde sabah saatlerinde alevler yükseldi. Çıkan yangında deyim yerindeyse can pazarı kuruldu efendim. İçeride mahsur kalan işçiler yangın merdiveninden kaçmaya çalıştı ama merdivenin çıkışı kapalıydı. İmdada bir genç yetişti, kilidi kırdı ve yangının faciayla sonuçlanmasını önledi.
Çıktı mı oğlum adam? Gel aşağı gel gel.
Ama gelmeleri pek o kadar kolay olmadı. Çünkü yangın merdiveninden indiler inmesine ama çıkış kapısında mahsur kaldılar. Çıkan yangında can pazarı kuruldu.
Tamam uzaklaş. Seni güvenli uzaklaş.
Oo, nasıl inecek?
Yangın bugün sabah saatlerinde İstanbul Sultangazi'de meydana geldi. Altı katlı bir ayakkabı imalathanesinin üçüncü katında henüz belirlenemeyen nedenle yangın çıktı. Ham madde olan plastiklerin alev almasıyla yangın kısa sürede büyüdü ve duman sokağa kadar yayıldı.
Aa, en üstte biri var ha.
Yangın sırasında içeride işçiler bulunuyordu ve alevlerin yükselmesiyle beraber de binanın hemen dışında bulunan yangın merdivenine koştular ve aşağı inmeye çalıştılar. Aşağı indikleri sırada da yoğun dumana burada da maruz kaldılar. Ne var ki merdivenden indikleri sırada onları kötü bir sürpriz bekliyordu. Çünkü yangın merdiveninin çıkışındaki kapı kilitliydi. Bu yüzden de bu gördüğünüz noktada mahsur kaldılar.
Dumanları görünce hemen dışarı çıktım. Arka merdiven kapıları kilitliydi. Demirlerin arasından sızdım, içeri girdim. Merdiven açılmıyordu. Bir şekilde zorladım, kırdım. Yukarıdaki insanları indirdim itfaiyeler gelmeden önce.
Kaç kişi indirdin yukarıda?
Üç kişi indirdim.
Komple ayakkabıcı içeride kalanlar varmış. Birkaç tanesi çıktı.
Yangın merdiveni ilk etapta kilitliymiş galiba.
Tabii. Daha sonra açıldı.
Şimdi orada atölye var ya, pazar günleri kapatıyorlar. Açık olsa olmaz orası. Oraya kilitli olduğu zaman sıkıntı çekmişler.
Kurtuldular çok şükür.
Polis ekipleri de üst katta mahsur kalan bir kişinin kilidi kırılan yangın merdiveninden aşağı inmesine yardım etti.
Bir kişi de buradan camdan atlamaya çalışıyordu. E, millet onu ikna etti, durdu. İtfaiye gelene kadar ondan sonra indirdiler.
Uzun uğraşlar sonunda yangın kontrol altına alındı. Olayda iki kişi hafif şekilde yaralandı. Hastanedeki tedavileri devam ediyor.